Evet, öğrencimizin sorduğu bazı sorular var, anlamadığı kısımlar varmış. altıncı sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı hazırlığı için. Bunun için çalışma yapıyoruz. Bir doğal sayının tüm çarpanları verilmiştir. Buna göre A, B, C sayılarının bu şu bir, A, dört, beş, C, B, yirmi var, kırk var. Şimdi kırkta bitmiyor mu? Bitiyor. kırk ikiye böl yirmi, ikiye böl on, ikiye böl üç, beşe böl bir. Evet, böyleyse bir var, iki var, iki kere iki dört var, beş var. Başka iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, beş kere iki on, on ile iki çarp yirmi, on ile hepsini çarp kırk zaten. İşte buradan ne yaptık? A'yı, B'yi, C'yi bulmuş olduk. Tamam mı? yirmi dört sayısının çift çarpanlarının toplamı nedir? Yine aynı şekilde yirmi dört sayısını alırsın. Çift çarpanları ikiye bölünür, dörde bölünür, altıya bölünür, sekize bölünür, on ikiye bölünür, yirmi dörde bölünür. Çarpan dediği nedir? Çarpan dediği bölendir. Çarpan, bölen. Zaten bölme işleminin tersi nedir? Çarpma, çarpma işleminin tersi bölme. Mantık bu şekilde. Başka ne var? Şöyle bir sayı var. Bu sayı dokuz ile ve ona tam bölünüyor. dokuza tam, ona tam bölünme durumu var. A artı B nedir? Şöyle bir durum var bakın. Şimdi birler basamağında kritik olan kimdi? iki ile bölünme. Değil mi? onla bölünme, beş ile bölünme, dört ile bölünme gibi. Şimdi burada kim, kimden başlayacağız? onla bölünme. Neden? Birler basamağını ilgilendiren on. Birler basamağının sıfır olması lazım. B'yi buldum sıfır. ona tam bölündüğü için. Bu sayı şu. Şimdi ona böldük değil mi? Bunun işi bitti. dokuza bak. Ben ne demiştim derste? üç ve dokuzun bölünme kuralı benzer. Nasıl? Rakamları toplamına bakıyorsun. dört, sekiz daha on iki. on iki artı A artı sıfır dokuzun katı olacak. iki, bir daha üç. Yine rakamlar topladım. üçte neyi toplarsak dokuzun katı olduğu rakamları altı. O zaman burada da A altıdır.
Şimdi öğrenciler bazen zorlandığı bir soru tipi daha var. Onu sormuşsun. altı ile tam bölünüyorsa bölünüyorsa. Evet, burada boşluğa kariyerde ne gelir? Şimdi altının özel bir durumu vardı. altının çarpanları nedir? iki ve üç. iki ve üçe bölünüyor ya altı. Şimdi ikiye ve üçe. üçe bölünmenin kuralları rakamları toplamı. iki ile bölünme birler basamağı çift olacak. E zaten birler basamağı dört. ikiye bölünüyor. üçe bakacaksın. sekiz, altı daha on dört, dört daha on sekiz. Bunun rakamlar toplamı ne? sekiz, bir daha dokuz. dokuz da neyi toplarsak yine üçün katı olacak. Şurada bilinmeyen kısım var. Bu sıfır olabilir. dokuzda sıfır topla bir olsa olur. üç olabilir. üçe üç ekle altı, üç ekle dokuz. O zaman buraya neler gelebilir? sıfır, üç, altı, dokuz. Başka bir soru daha sormuşsun. A, B, C, D, E ve bir var. yedi, beş, üç, iki, iki. Şimdi A iki, şimdi şöyle yapıyoruz burada. Harfleri bulmada harfleri bulmada şöyle yapıyoruz. Alttan çarpıp yukarıya doğru gidiyoruz. yedi ile biri çarp yedi. yedi ile beşi çarp otuz beş. otuz beş ile üçü çarp yüz beş. yüz beş ile ikiyi çarp buraya yaz. iki yüz on, iki yüz on ile ikiyi çarp dört yüz yirmi. Bütün harfleri ne yaptık? Bulmuş olduk. Başka ne var? Adanın kalemlerinin sayısı doksan ile yüz arasındadır. Evet. doksan ile yüz arasında. Ada kalemlerini üçer ve beşer saydığında hiç kalem artmıyor bak. Şimdi burasında önemli. Üçer ve beşer saydığında kalem artmama demek. Saymak ne demek? Üçer üçer. Üçe bölmek demek. Tam bölmek. Tam bölünme. Artan yok. Kalansız. Tam bölünme.
Buna göre adanın kaç kalemi olacaktır? Şimdi üçün ve beşin katı on beş. Şimdi on beş ile altıyı çarptığın zaman doksan olur. Ama hem üçün hem beşin katı olsa on beş on beş gitmesi lazım. Burada bir eksiklik mi var? üçer ve beşer saydığında. Evet, üç ve beşin katı on beş olur. doksan olur ya da doksana on beş eklersin, yüz beş olur. Taner'in elinde yirmi dört sarı, otuz altı neymiş? Mavi top var. Taner topların tamamını karıştırmadan ve eşit sayıda olacak şekilde gruplara ayırıyor. Buna göre oluşan gruplardaki toplam top sayılarını alacağı tüm değerleri bulunur. Şimdi bak burada ne diyor? Eşit sayıda. Yani hem yirmi dörde hem otuz altıya. Şimdi grup eşit sayıda grup grup ne demek? Şöyle bölmek. E, eşit dediği için ikisinin eşit bölenler. Eşit bölen sayılar peşinde koşmamız lazım. Yani yirmi dört ve otuz altının ikisi ikiye bölünür. on iki, on sekiz. ikiye iki, ikisi ikiye bölünür. altı, dokuz. İkisi ikiye bölünmez. İkisi üçe bölünür. iki, üç. Buraya kadar ortak. ikiye böl bir, üçe böl bir. Şu kısımlar ortak. Yani ikisi bir olabilir, iki olabilir. Burada üç sayısı var. iki ile iki çarp dört olabilir. iki ile üç çarp altı olabilir. Hepsini çarp iki kere iki dört, dört kere üç on iki olabilir. Hani burada tüm değerleri bulun diyor ya. İşte tüm değerler bunlar. Hani birer birer gruplandırılabilir. iki iki gruplandırılabilir. üç, dört, altı, on iki şeklinde gruplandırılabilir deriz.